Ay. Ay. Karavana çok yaklaştım. Heh. Sürücüler yok. Ay. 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 Ben de geldim. Hadi gel oturalım. Oh, düştüm. Arkadaşlar bu arada iyi akşamlar ve bugün benim doğum günüm. Yeni minişler aldım. Yeni minişimin sonuncusunu şimdi aldım. Benim doğum günüm. O yüzden ve birazcık hasta gibiyim. Ve yeni minişim geliyor. Ay ben de oturayım ya. Sürücüler yok. Ay ben de geleyim. Hop. Oturamadım. Şapkamı da takayım. Alamıyorum. Heh. Uçtu. Hop. Taktım. Ay, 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 ay. Ben de geldim. Aa. Bu arada hani Chat Chipper var ya. O Chat Chipper'ın şapkası kayboldu köyde. Bizim köyde. Şu an çarşıdayız. Köyde çimenlerin arasına girdiği için bulamadık Chat Chipper'ın şapkasını. O yüzden şapkasız çıkacağım. Çıkacağım ne ya?
Hele hele hele.
Kusura bakmayın, babam konuştu. Ay. Ben nereye geçeyim, üst kata. Arkada merdiven var, siz göremiyorsunuz. Ben buraya oturacağım, hiç yemek de istemeyeceğim. Ya kalkışına kaç saniye kaldı? Of, burada beklemekten bacaklarım yoruldu. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar bu arada alttaki ceylan var ya. Alttaki ceylan buna çok <laughs> benziyor. Dur ben bir şey yapıp geliyorum. Enchantimus go. Arkadaşlar şimdi ışığı kapatacağız, fosforunu göreceksiniz. Gözüküyor mu? Gözükmüyor mu? <laughs> Korkunç oldu değil mi? Elektrik gidip geldi neyse. Kamera fokuslanmadığı için özür dileriz. Herkes <laughs> oh, sonunda kalkıyor. Yıktım. Anneciğim niye alttan saçları böyle yapıyor? Bir miniş düştüğü için kusura bakmayın. Hadi bakalım iniş vakti. Oha. Buraya cız koyarsın anne. Oraya dıt koyarsın. Tamam mı?
Hı hı.
İnme vakti. Ah be, sonunda geldik. İlk önce ben ineceğim. Daha şey takılmamış. Heh, geldi.
Bu benim bu ayağım var ya. Bu ayağım bunu kırdığı için ayağıma sinirliyim şu an. Ayağımı böyle parçalayasım geliyor. Dur bir dakika arkadaşlar, bir şey getirip geliyorum. Bakın bu ne? Az önce duş alan bir baykuş. Yok, baykuş değil de muhabbet kuşu. Yani ben buraya oturacağım. Ama sığamıyorum. Neyse yatayım. Ben sığmıyorum. Ben nereye oturacağım? Heh, böyle durabilirim. Yine mi kaptırdın? Of ya, kalkıyorum tamam. Allah Allah. Bu ne ya? Tipe bak ya. <laughs> Bir de bakıyor ya. Mik. Mik. Tipe bak. Neyse biz videomuza devam edelim. Yem yemeye geldi. <laughs> Bu arada çatırtı sesleri duyarsanız ve donk donk sesi duyarsanız yan kat veya üst kat veya alt kat veya yan kat olabilir ve diğer yan kat olabilir çünkü her yere taşınmış olabilirler. Bu çıtır çıtır sesi de buluttan geliyor. Çünkü bulut yem yiyor. Duru duru. Duru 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 duru. Ben buraya geçiyorum. Üşüdüm de o yüzden böyle dedim.
Ne demiş sesiydi o? Arkadaşlar. Buna bakın. Ben nereye oturacağım? Bulamadım yerimi. Arkadaşlar bakın ne olmuş. Böyle olmuş. Miniş buraya düşmüş. Ve sıkışmış. Geldi. Yani. Biz gidiyoruz. Arkadaşlar şunları görüyorsanız bu benim günlüğüm. Tada. İçindekileri göstermeyeceğim. Bir de garip bir kitap var. Penguen adında bir kedi. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Görüşürüz. Buluta çevir. Cik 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 dedi bu arada. Bakın kamerayı yiyor. Ne tatlı. İyi hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar. Sabah olanlar iyi akşamlar dediğim için iyi gündüzler de diyeceğim. Görüşürüz. Bye.